Herkese selamlar sevgiler arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Değerli dostlar, yeni bir araba oyunu çıktı ee, ve ben de bugün bunun videosunu çekiyorum. Ee, şimdi araba oyununun linki açıklama kısmında mevcut. Açıklama kısmına bakın. Orada unutmamışsam koymuşumdur arkadaşlar. Büyük ihtimalle koyacağım da. Ee, yani zaten başlıklara ismi yazacak fakat siz e, indirmek istiyorsanız açıklama kısmına bakın. Ee, yeni çıkan bir oyun, yeni çıkan araba oyunu arkadaşlar. Bayağı da güzel bir oyun. Sağ olsun bir takipçim e, bana bildirdi bunu. Teşekkürlerimi sunuyorum kendisine de. Görmüş olduğunuz gibi arabamız bu. Şu anda tabii benimki yüksek grafiklerde değil, en düşük grafiklerde maalesef. Ee, kasma falan yapabiliyor çünkü. Şimdi arabamız bu, görmüş olduğunuz gibi. Farklı farklı modlar var, farklı farklı şeyler var. Güzel bir oyun, yeni çıkmış bir oyun arkadaşlar. Geçen günlerde çıktı. Burada görmüş olduğunuz gibi modlar var. Bu multiplayer mod değil, multiplayer biraz önce seçtiğimiz yerde alt bölümdeydi. Burada daha değişik e, modlar var. Mobil için güzel bir oyun arkadaşlar. Yani aracımız bu, görmüş olduğunuz gibi birçok bir özellik var. Bu özelliklerden bir tanesi de aracın hasar alabilme özelliği. Yani araç bir yere çarptığı zaman aracın kaportası falan yamuluyor arkadaşlar. Şöyle gösterelim aracı da. Bak şimdi. Birazdan bir yerlere çarpacağım. Kaportayı yamultacağım. Şuraya fazla da hızlı çarpmasam mı acaba? Arabaya bir an kıyamadım. <laughs> Hiçbir şey yok la. Dur biraz daha hızlı vurayım. Evet bakın alt tarafta biraz bir yamulma var. Yani bu şekilde bir oyun arkadaşlar. Bugünkü videonun sonuna geldim. Like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.